Merhabalar, ben Can Kahraman. Bu videomuzda size Metropolap'in sac açılımı özelliğinden bahsedeceğiz. Bunun için önce size bir adet montaj gösterelim. SolidWorks'te bir tane montajım var. İçerisinde çeşitli bükümlere sahip saç parçaları var. Ben buradaki saç parçalarının açılımlarını tek bir seferde alıp klasörlemesini yapmak istiyorum. Bunun için uygulamalardaki saç açınımı uygulamama giriş yapıyorum. Montajdan diyerek montajın içerisindeki saç parçalarını otomatik olarak uygulamaya seçtiriyorum. Ve zaten saç parçaları önüme geliyor. İstersen bunu klasörden de göstertebilirdim. Açılım almak istediğim parçalarımı seçiyorum. Daha sonra ayarlar menüsüne giriyorum. Aktif konfigürasyon mu, tüm konfigürasyonlar mı? Bunu seçiyorum. Çıktı konumunu belirliyorum. Aynı konuma mı olacak yoksa farklı bir konumda mı bulunacak? Burada farklı bir konum seçebilirim ya da direkt olarak saç parçalarıyla aynı konum seçebilirim. D X F dosyası mı, D W G dosyası mı oluşacak? Bütün saclar tek bir sayfada mı yoksa ayrı ayrı sayfalarda mı oluşacak? Bunu seçiyorum ve daha sonra da gruplama ayarlarına giriyorum. İstersek kalınlığa göre, malzemeye göre veya hem kalınlık hem malzemeye göre gruplayabiliriz. Dosya isimlerini istersek kalınlık veya malzeme bilgisini ön ek veya son ek olarak ekleyebiliriz. Yine diğer ayarlar bölümünden büküm çizgileri, büküm notları gibi ayarları aktif edebiliriz. Ve yine açılımlarımızın içerisine malzeme, açıklama, büküm sayısı, parça ismi gibi bilgileri de yazdırabiliriz. Ben burada şimdi birkaç tane özellik seçiyorum. Açılımlarımda görünmesini istediğim özellikler. Bükümleri seçtim, parça ismini seçtim, bir de açıklamalarımı seçtim. Ayarlamalarımı bitirdikten sonra açılım süreçlerim başlıyor. Arka planda SolidWorks'te saç parçalarınızın açılımları tek tek alınıp klasörlere göre gruplama yaparak D W G dosyaları oluşturulmuş olacak. Burada parçaların tek tek açılımların alındığı bilgisini görebilirsiniz. Açılım işlemleri tamamlandı. Şimdi klasöre geliyorum. Bakın kalınlık ve malzemeye göre ayrı ayrı iki tane gruplama yapıldı. Burada malzemeye göre parçalarım ayrıldı. İsimleri istediğim şekilde yazıldı. Burada her bir malzemenin malzemeye göre ayrı ayrı açılımlar mevcut. Bir tanesine bakalım eDrawing üzerinden. Bakın yine açılım ekranım geldi. İşte parça ismi, bükümler ve açıklama gibi bilgilerim de yazıyor. Yine bir klasör geriye geldiğim zaman kalınlıklarına göre bir gruplama yapıldığını da görüyorsunuz. İşte iki kalınlık, üç milim kalınlık, dört milim kalınlık gibi. Yine burada da açılımlarım ayrı ayrı mevcut olarak gruplanmış oldu. Yine bir tanesini açtığım zaman içerisindeki bilgileri de görebiliyoruz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.